Çirkin Ördek Yavrusu. Bir zamanlar, gölde güzel kuğuların yaşadığı bir orman vardı. Bu kuğuların hepsi zarif ve göz kamaştırıcıydı. Ancak aralarında bir ördek yavrusu vardı ki, dış görünüşü diğerleri kadar etkileyici değildi. Çirkin ve tüyleri dağınıktı. Kuğular arasında dışlanan bu yavru, içten içe üzülüyordu. Çirkin ördek yavrusu, diğer kuğuların yanında olma hayali kuruyordu. Gözleri gökyüzüne kalkan diğer kuğuların uçtuğunu izlerken, kendi kanatlarından utanıyordu. Ancak ne yazık ki, diğer kuğular onun farklılığını görmezden gelip dalga geçiyorlardı. Bir gün, çirkin ördek yavrusu dayanamayıp gölü terk etmeye karar verdi. Yolculuğuna yalnız başladı ve bilmediği yerlere gitmeye kararlıydı. Ancak hiç beklemediği bir şey oldu, diğer hayvanlarla tanıştı. Bu hayvanlar, ona yardım etmek ve onunla arkadaşlık etmek istediler. Ormanda gezerken, bir tavşan ona yaklaştı ve ona yiyecek verdi. Bir sincap, onun için yuva aradı. Hatta bir tilki bile, ona yol göstermeyi teklif etti. Çirkin ördek yavrusu, bu yardımsever hayvanların ilgisine ve sevgisine şaşkınlıkla karışık bir mutlulukla karşılık verdi. Yavaşça çirkin ördek yavrusu kendine olan güvenini yeniden kazanmaya başladı. Diğer hayvanlarla zaman geçirdikçe içinde sakladığı güzellikleri ve yetenekleri keşfetti. İyi bir dinleyici olduğunu, esprili ve nazik bir mizah anlayışına sahip olduğunu fark etti. Bir gün, ormanda yaşayan bir baykuş onun hikayesini duydu. Baykuş, ona öğüt verdi. Kendini olduğun gibi kabul et, çünkü her birimiz farklıyız ve değerliyiz. Bu sözler çirkin ördek yavrusunun kalbinde yankılandı. Artık kendini olduğu gibi sevmeye ve kabul etmeye karar verdi. Zaman geçtikçe çirkin ördek yavrusunun tüyleri parlaklaşmaya ve tüyleri düzelmeye başladı. Yavaşça güzellik içindeki gerçek potansiyelini yansıtmaya başlamıştı. Diğer hayvanlar, onun iç güzelliğinin dışarı yansıdığını gördüler ve ona olan sevgileri daha da arttı. Sonunda çirkin ördek yavrusu gölüne geri döndü. Diğer kuğular onu tanıyamadılar. Artık o da onlar gibi zarif ve güzel bir kuğuydu. Onun içten ve nazik kalbi, çevresindeki herkesi etkiledi ve onu sevmekten alıkoyamadı. Masalın sonunda, çirkin ördek yavrusunun hikayesi, farklılıkların ve iç güzelliğin ne kadar değerli olduğunu anlatır. Her birimiz kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeli ve diğerlerini de aynı şekilde kabul etmeliyiz. Çirkin ördek yavrusu, içindeki potansiyelin farkına vardığında ve kendini olduğu gibi sevdiğinde gerçek mutluluğu ve kabulü buldu.